Bunu mutlaka görmelisin. MBOX Coin önemli kilit seviyelerini hemen gösteriyorum. Alım yönünde takip edilmesi gereken ilk desteği sıfır dört sıfır dokuz bölgesi. Bu kanal oldukça önemli. MBOX için kilit seviye diyebilirim. Bu kanal altında düşerse şayet özellikle yüzde yirmi düşüşünün ardından toplanmaya başlanabilir ve sıfır üç yetmiş dokuz teması yine bir şekilde gelecektir. Böyle bir hamle kaçış hamlemiz olur. Şu an kanal üzerinde yaklaşık yüzde yirmi pahalı konumda ama gitmesi muhtemel kolay hedefi sıfır yedi doksan sekiz. Ana satış bölgesi ise sıfır dokuz sıfır üç olarak bence orta uzun vadede mutlaka takip edilmeli. Ben buraya bir şekilde M B O X'ın uğrayacağını düşünüyorum. Ve bu kanal üzerine çıktıktan sonra özellikle yine takip edilmesi gereken seviye sıfır dokuz sıfır üç üzerindeki kırılım pozitiftir. sıfır on bir altmış beşe uğradıktan sonra burada yapılacak olan bir retest alım anlamına gelir ve ana satış bölgesi gelene kadar, yani sıfır on üç sıfır yedi gelene kadar takip edilmeli. Orta uzun vadede sıfır on üç sıfır yedi üzerinde kovalanması gereken hedefler ise sıfır yirmi, sıfır otuz bir kırk olarak karşımıza çıkıyor. M B O X'ta şimdilik bunun üzerine ben hayal etmiyorum. Arz hesaplamasına göre farklı hedefler çıkıyor olabilir ama benim destek ve dirençlere göre, R S I stratejime göre de buradaki kanallar oldukça güven verici konumda. M B O X'la ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.